Kanıtlar bu kadar açıkken nasıl böyle emin konuşabiliyorsun?
Yaptıklarından pişman olmuştur herhalde.
Üzerinden bir asır geçmiş gibi.
Öğrenebildin mi?
Yazık oldu.
Esaret yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler analiz videomuzda. Orhun ve Hira'yı kim kurtaracak? Kenan duygularını itiraf edecek mi? Ve daha fazlası analiz videomuzda. Yeni bölümde Hira Orhun karşısında kendini alıkoyamayacaktır. Hira duygularına yenik düşerken Orhun bu durumu fırsata çevirmek isteyecektir. Orhun kendini affettirmek isteyecektir. Yavuz iz sürmeye devam ederken ikilimizi Yavuz bulacaktır. Öte yandan ise Hira ve Orhun arasındaki buzların erimesi Neva'yı deliye döndürecektir. Neva oyunlarından bıkmayacaktır. Kenan ve Nurşah cephesinde ise Kenan duygularına teslim olacaktır. Aşk itirafı yakında bizleri beklemektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.